Hepinize merhaba arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir kere ambar girelim dedim. Ve ambar oynuyorum ilk defa.
Blue team has scored for the first time.
Normalde fazla ambar oynamam, klasik atarım. Bugün dedim sizin için bari ambar atayım. Ambar atıyorum. Gördüğünüz gibi. Karşımdaki kişiler güçsüz. Bana göre güçsüz yani. Öyle güçlü sayılmaz. Bu sizin için, bekleyin.
Killing spree for the blue team.
Combo yaptık. Evet, gördüğünüz gibi bu Kar 98 kafa. Kafa atacağım bir dakika. Çaldı bu. Wow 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 wow. Wow. Oba bir dakika bir dakika ama bak.
Has just been put to an end.
Oynardım da. Bir tane Kar 98 kafası atayım sizin için bari. Fark etmez artık. Yakında olur, uzakta olacak. Ama abi bir dakika ya, görmedim ben.
Team streak
Ben seni nasıl görmem? Bir dakika gel bakayım. Sen buradasın, tamam. Attım arkadaşlar, bence yeterlidir. Birazcık AKM oynayalım abi. AKM'de çok iyiyimdir arkadaşlar. M16 seviyordum. Şimdi AKM'ye geçtim. Ben bilmiyorum nasıl. Bir dakika, şu an canım çok az.
in the lead.
15 güzel. 20 al, bakalım kaç alabileceğiz. Tamam, güzel. Buradayım kanka. Oba bir dakika bir dakika bir dakika. Anlaşabiliriz. Anlaşabiliriz. Of. Devam edeceğim. AKM serisine devam edeceğim.
The blue team has just been put
Çok iyiler. O kadar sayılmaz da iyi yine yani. 16 kill'e devam ediyorum. Birazcık arttırmak istiyorum. Mesela şöyle çıkart. Ya abi bir yerden gel artık. Yeter, bu adam sizden ne çekti be. Gel gel. Ya kaçma lan. Kaçma kaçma. Hiç sevmiyorum böyle kaçan tipleri. Nereden sıkıyorlar lan sana?
Göster. Arkadaşlar daha bu birincisi ambar. Normalde hep klasik atacağım. Tekli oynayacağım. Buldukça arkadaşlarımla da oynayabilirim. Zaman buldukça arkadaşlarımla da oynayabilirim.
Team is heading to a
Ona göre yani beğenin. Like atmayı unutmayın. Like atarsanız daha çok oynarım.
spree for the blue team.
Baktım izlenme falan çok geliyor arkadaşlar. Hı, tamam o zaman derim. Daha çok istiyorlar derim. Atarım. Video atarım. Ona göre beğenme ve like atmayı unutmayın kesinlikle. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.